Nasılsın?
Hoş bulduk hocam. İyiyim. Teşekkür ederim.
Bak bana bakıp konuş Medine teyzeciğim. Medine Hanım'ın bize geliş şikayeti ilk önce boyun ağrısı, boyun fıtığı, bel ağrısı, bel fıtığı, ayaklarında ağrı, fibromiyalji şikayetleri vardı değil mi?
Tamam. Evet. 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 Evet.
Medine teyzemizin kızı da hemşire Zekiye. Duymuş bizi, getirmiş, güvenmiş. Biz de ona nöralterapi uyguladık.
Evet.
Nasılsın Medine teyzeciğim?
İyiyim. Öncekinden daha çok iyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Hı hı, var mı ağrınsızın? Kaldı mı?
Kalmadı.
Kalmadı. Rahatladın değil mi?
Evet.
Bugün muhtemelen son seansını yapacağım.
Çok rahatladım. Çok rahatladım.
Ağrıların azaldı.
Evet.
Sen de kendini koruyup kollayacaksın. Çok ağır kaldırmayacaksın.
Evet. Evet hocam.
Çok ağır işler yapmayacaksın.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Bu boyun fıtığı, bel fıtığında biz bu tedaviyi çok uyguluyoruz.
Evet. Evet.
Kızına anlattım, sağlıkçı hemşire olduğu için o tabii ki daha kapsamlı anladı.
Evet.
Çok mutluyum seni de ağrılarını geçirdiğin için.
Evet. Evet. Ben de mutluyum.
İyi, hadi bakalım. Ağrı kesici ilaç herhangi bir şey yine kullanmıyoruz. Sadece nöralterapi yapacağız.
Evet. Evet.
Bugün boynuna uygulayacağım, yine beline uygulayacağım ve bacaklarına yine son bir seans uygulayacağım.
Evet. Tamam hocam.
Nöral terapiyi çok sık uyguluyorum ağrı tedavisinde sevgili hastalarım.
Tamam, tamam hocam.
Nörosensitif alanlara blok şeklinde nöralterapi nedir? Birçok alanda kullanıyoruz. Bundan önceki Facebook paylaşımımda sizlere anlatmıştım yararlarını.
Evet.
Şimdi yapıyoruz. Herhangi bir ağrı acı yok.
Tamam hocam.
Hiç korkma, olur mu?
Tamam hocam. Tamam, evet.
Birlikte yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde nöroblok yerlerine nöralterapi yapıyoruz. 100 yıldır yapılan bir tedavi sevgili hastalarım.
Evet. Evet hocam.
Var mı teyzeciğim ağrınsızın?
Yok hocam.
Yok. Şu an rahatsın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Bu şekilde hasta hemen ikinci seansta faydasını görüyor. Bunu bazen kombinliyorum başka tedavilerle birlikte de. Bu şekilde ağrı tedavilerinde nöralterapiyi çok sık uyguluyorum. Hiçbir ağrı acı hissetmiyor hasta. İğnemin ucu çünkü çok ince. Geçmiş olsun Medine teyzeciğim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Söylüyor musun bize çevrene ağrılardan kurtulduğunu?
Söylüyorum. Arkadaşlarıma anlatıyorum. Evet.
Çok iyi, çok iyisin maşallah. Bize geldiğinde ağlayarak geliyordun, hatırlıyor musun?
Evet. Evet hocam. Çok mutsuzdum.
Okey, bitiriyorum bu tarafını. Geçmişler olsun Medine teyzeciğim.
Sağ ol hocacığım. Teşekkür ederim.